Neden namaz kılmak için abdest alırız Hacı? Allah öyle istemiştir de ondan. Ama neden? Sence neden? Temiz olmak için. Bak çözdün değil mi? Peki neden el? Neden yüz? Neden ayaklar? Bilmem Kaci, ben bilmiyorum bu mevzuyu. Yüzümüzü yıkarız çünkü Allah'ın huzuruna yüreğimizle çıkarız. Yüreğimizden geçenler yüzümüzün çizgilerine yansır. O sebeple yüce huzura çıkarken yüz yıkanır. Eller kollar neden? Elimiz harama uzanır. Haksızlığa uzanır. Kötülüğe uzanır. Belki biz fark etmeyiz ama ellerimiz kollarımız ulaştığı yerlerden kirlenir. Kimi içinden kirlenir, kimi dışından. Ama her ikisini de abdest söker atar.